Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen iki bin yirmi dört Yenilenebilir Enerji Yatırımları Toplu Açılış Töreninde yaptığı konuşmada enerji arz güvenliğinin milli güvenlik konusu haline geldiğini vurguladı.
Arz güvenliği, enerji diplomasisi, kaynak çeşitliliği sadece teknik meseleler değil, doğrudan milli güvenliğe dair konular olarak görülmeye başlanmıştır. Enerji arz güvenliğinin sağlanması hemen her devlet için bir beka meselesi haline dönüşmüştür. Geçtiğimiz günlerde Avrupa'nın kimi yerlerinde yaşanan kesintiler, enerjinin hayatımızda tekabül ettiği vazgeçilmez yeri bir kez daha göstermiştir.
Erdoğan, Türkiye'nin enerji hamlelerinde adaletli ve hakkaniyetli bir anlayışla hareket ettiğini belirtti.
Biz enerji meselesini bir rekabet unsuru olarak değil, çıkarların uzlaşacağı, herkesin fayda sağlayacağı bir işbirliği vesilesi olarak görüyoruz. Hep söylediğim gibi sömürmeye değil, beraberce kazanmaya talibiz. Hangi coğrafyada enerji hamlemiz varsa özünde işte böyle bir hassasiyet vardır.
Erdoğan, iki bin otuz beşe kadar güneş ve rüzgar enerjisine seksen milyar dolarlık yatırım planladıklarını ifade etti.
Yıllardır büyük bir kararlılıkla sürdürdüğümüz planlama ve yatırım stratejilerimizin bir ürünüdür. iki bin otuz beş yılına kadar güneş ve rüzgar kurulu gücümüzü yüz yirmi bin megawata çıkarmayı hedefliyoruz.